Arkadaşlar dünkü videomuzda elli üç tane coin'in haftalık grafikteki analizini ve potansiyel gelirlerini paylaşmıştık. Bugün birkaç tanesinin son durumuna bakıp üç dört tane de benzer potansiyelde analiz gösteriyor olacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar dün bir tane arkadaşınız bize yazdı. Dün paylaştığımız coinlerden bir tanesinde elli x girmiş. Şansına yüzde iki yükseldikten sonra parasını ikiye katlamış. Kulağa çok hoş geliyor olabilir ancak haftalık grafikte elli x tamamen kumar arkadaşlar. Spot'ta giriyor olmak en temizidir. iki x bilemediniz maksimum üç x'tir bu işin kuralı. elli x tamamen kumar. Rica ediyorum elli x, altmış x, yüz x ile deneyen bu videoları izlemesin. Bizi takip etmesin, biz faydalı olamayız. Paramı ikiye katladım diye teşekkür eden arkadaş yanlışlıkla şu haftalık grafikteki mumlara bakın. yüzde iki düşmüş olsa tüm parasını kaybedecekti. Rica ediyorum, bu bir kumar değil. Bu bir yatırım. Orta vadeli bir yatırım. Burada yüzde iki girmek ne demek? Pardon, yüzde, çok özür diliyorum. elli x girmek ne demek? Çok sinirlendim çünkü. Tamamen saçmalık, tamamen kumar. Lütfen rica ediyorum yapmayın. M K R dün paylaştıklarımızdan birisiydi. Pozitif hava devam ediyor. Dün paylaşmadıklarımızdan X R P. Mevcut durumda henüz düşen trendi kırmış durumda değil. R S I Trends henüz güçlü alımları yakmadı ki güçlü alım yaktıktan sonra çok büyük görüyorsunuz alımlar görüyoruz. Güçlü alım bölgesine girmek üzere. Girerse ilk potansiyel hedefi arkadaşlar sıfır doksan beş bölgesi olacak. Muhtemel yandıktan sonra delip geçip buraya gelecektir. Burada yüzde kırka yüzde elliye yakın bir kar marjı söz konusu. Ancak spot en temizi elli x'ler, otuz x'ler, altmış x'ler arkadaşlar kesinlikle yapmayın. Rica ediyorum. Şu an dediğim gibi X R P düşen trendde. Zaten X R P alımlar gelince bir süre gidebilen bir coin, ciddi hype yaratabilen bir coin. Henüz haftalık grafikte alımlar gelmemiş. Alımların gelmesiyle ilk hedefi doksan beş bölgesi olacaktır. Yine dün paylaşmadıklarımızdan N K N'ye bakalım. Arkadaşlar N K N haftalıkta R S I Trends'te güçlü alım bölgesinde gördüğünüz gibi düşen trendi kırmayı deneyecektir on dört yetmiş bölgesinde. Kırılım gelirse eğer ilk hedefimiz sıfır yirmi bir, ikinci hedefimiz ise sıfır otuz dört olacaktır. Çok güzel bir kar marjı mevcut ancak hala düşen trend içerisinde. Buralarda yirmi x'ler elli x'ler tamamen kumar olur arkadaşlar. Dün bakmadıklarımızdan T R X'e bakalım.
Gördüğünüz gibi düşen bir trend, düşen trendin altında. Ancak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hafta. iki aydır büyük satışlar yememiş gördüğünüz gibi. Görünümü pozitif şu anda. Çünkü normalde buradan bu şekilde sert satışlar yemesini beklerdik. Fakat ciddi satışlar gelmiyor. Kırılım muhtemeldir. İlk potansiyel hedefi sıfır on üç, nihai potansiyel hedefi ise sıfır on sekiz olacaktır arkadaşlar. Comp dün paylaştık diye hatırlıyorum. Pardon, dünden önceki gün, özür dilerim. R S I Trends pozitif. Direnç kırılımı pozitif. İlk hedefi olan seksen beş doksan arkadaşlar. Şu an pozitif devam ediyor. E T C'yi paylaşmadık diye biliyorum. Düşen bir trendimiz mevcut. Gördüğünüz gibi R S I Trends pozitif durumda ve düşen trend üstünde arkadaşlar. Yükselişlerdeki nihai hedeflerinden bir tanesi kırk dört kırk beş bölgesi, diğeri de yetmiş sekiz bölgesi. Fena bir kar marjı bırakmaz diye düşünüyorum. Q N T'ye bakalım. Q N T'de düşen trend kırılması sonrasında arkadaşlar yükselişi görüyorsunuz. Önemli olan düşen trend kırılmadan ya da kırılımında yakalayabilmek. Elinizde Q N T varsa ilk potansiyel satış yeri iki yüz otuz, diğeri ise dört yüz otuz bir olacaktır arkadaşlar. T V T U S D T'ye birlikte bakalım. Düşen bir trend, çanak kup formasyon oluşumu. T V T'yi en son videoda paylaştık diye hatırlıyorum. Nihai hedefi burası olacaktır. Haftalıkta görünüm pozitif. bir altmış beş bölgesi potansiyel satıcıların olduğu bölge. Buranın kırılımıyla belki burada birkaç hafta oyalanabilir. bir seksen altılar ve iki yetmiş beş nihai hedefi olacaktır. S T M X en son videomuzda paylaşmadık. S T M X'e birlikte bakalım. Düşen trendimiz mevcut. Kırılım denendi ancak olmadı. R S I hala güçlü alım bölgesinde. Kırılım denerse potansiyel hedefi sıfır on beş, sıfır yirmi sekizler ve bir sıfır atıp sıfır onlara gelmek isteyebilir. Bunlar kısa vade değil, haftalık grafik. Lütfen tekrar dikkat. Audio'yu paylaştık diye biliyorum arkadaşlar. Pozitif görünüm devam ediyor. sıfır elli iki hedefiyle yoluna devam ediyor. R S I Trends oldukça pozitif duruyor.
Buralardan buraya gitmek isteyecektir. Ancak bir iki hafta buralarda beklemek, dinlenmek de isteyebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mask U S D T paylaştık mı hatırlamıyorum. Paylaşmadık sanırsam. Düşen trend, düşen trend bölgesinde bir aydır bekliyor. R S I henüz al sinyali yakmış durumda değil. Daha doğrusu güçlü al pozisyonuna gelmiş durumda değil. Güçlü al pozisyonuna geldikten sonra düşen trendin kırılması yüksek ihtimal. Potansiyel hedefi yedi on üç ve yirmi iki olacaktır arkadaşlar. Haftalık grafiktir. bir iki günde gitmeyecektir. Bilginiz olsun. Neo çok sorulanlardandı. Arkadaşlar biraz dikkat rica edeceğim burada. Düşen bir trend, bir buçuk iki yıllık düşen bir trend. Burada çok büyük maliyetlenme var. Düşen trend satışından sonra güçlü alımlarla trend üzerinde şu anda. R S I pozitif, güçlü alımlar devam ediyor. Yükselişlerle beraber ilk potansiyel satış bölgemiz yirmi dokuz, yani iki x fırsatı. Diğer potansiyelimiz altmış yedi ve bir üstümüzde yüz kırk bölgesi arkadaşlar. Şu anki görünüm oldukça pozitif. Bu haftayı üstünde kapatabilirse önümüzdeki haftalarda sert yükselişler görebiliriz. Ancak şuraya dikkat etmek istiyorum. Hafta kapanışı henüz gelmedi arkadaşlar. Şu an pozitif, şu an üstünde. Her şey çok güzel duruyor. Ancak hafta kapanışından önce sert satışlar gelirse kapanış buralarda gelir ve düşen trend içerisinde olduğu için düşüşle beraber birkaç hafta burada oyalamak isteyebilir. Ancak dediğim gibi şu anki görünüm gayet olumlu. Olumlu duruyor arkadaşlar. Geçelim. Bundan bahsettik sanki son videomuzda diye hatırlıyorum. Pozitif görünümümüz devam ediyor arkadaşlar. sıfır otuz hedefimiz olacaktır. Başka baktık. Atom. Atoma bakalım. Atomu analiz ettiğimizi hatırlamıyorum açıkçası.
Arkadaşlar şu an düşen trend direncinde, üzerine atmaya çalıştı, satış yedi. R S I Trends oldukça pozitif. bir iki hafta oyalanıp on yedi hedefine gitmek isteyebilir. bir ya da iki hafta oyalanıp, belki iki üç hafta buralarda oyalanıp R S I'yi biraz düzeltip, bu iki üç hafta sürecektir çünkü haftalık grafikten bahsediyoruz. Sonrasında on altı doksan altı bölgesini test etmek isteyecektir. Bir başka analize bakalım arkadaşlar. I L V coin düşen bir trend, neredeyse iki yıllık bir düşen trend. Düşen trende yapışmış ve sert satışlar gelmiyor. Şurası gördüğünüz gibi R S I'nin düzeltmesiydi arkadaşlar. Haftalıkta R S I Trends pozitif görünüme devam ediyor. Ufak bir deneme yaptı ancak altında. bir iki hafta buralarda R S I'yi düzelttikten sonra kırmak isteyebilir. Nihai büyük hedefi ise bin dokuz yüz yedi arkadaşlar. Burada muazzam bir kar marjı bize sunuyor olacaktır. A N K R. A N K R'yi daha önce paylaşmıştık arkadaşlar. Geçen hafta paylaşmış olabiliriz trend kırılımla beraber. İlk bahsettiğimiz hedefine ulaştı. Şu anda hedefin üstünde. Eğer ki arkadaşlar bu daha önce verdiğimiz hedefin üstünde, burası direnç idi. Şu anda fiyat üstünde olduğu için burası artık bir destek. Bu destekte oyalanıp R S I'yi bize birazcık düzeltip şu bölgelere kadar sıfır sıfır beş hedefine gitmek isteyecektir. İlk hedefimiz başarıyla gelmiş A N K R'de. Son üç coin arkadaşlar. Bu videoyu çok uzatmayacağım. Çünkü diğeri elli iki elli üç dakika sürmüştü. Çok yormuştu arkadaşlar. Ocean düşen bir trend. R S I Trends oldukça pozitif. Bu hafta kırmayı denedi. Üzerinde henüz kalıcı oldu diyemeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada korna için kusura bakmayın. Üzerine attı, satış yedi. R S I'yi düzeltmek isteyecektir diye düşünüyorum. Buradaki iki üç haftalık dinlenme R S I'nin düzeltmesi sonrasında kırılım gelme potansiyeli yüksek. Kırılım gelirse arkadaşlar ilk hedefimiz sıfır yetmiş beş. Yaklaşık yüzde elli civarı duruyor. Sondan ikinci coin'imiz yanlış yazdık. R V N U S D T. R V N U S D T.
Arkadaşlar düşen trend, bunu da analiz ettik beraber. Henüz düşen trend kırılımı gelmedi. R S I henüz haftalıkta pozitif al gelmedi. Pozitif al geldikten sonraki yükselişi görüyorsunuz. Kırılımla beraber sıfır otuz yedi hedefimiz olacaktır. Son analizimiz arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. O M G'yi geçen hafta analiz ettik diye biliyorum. Hedefinin iki otuz beş olduğunu söylemiştik. Muazzam kar fırsatları sunuyor bize. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ana hedefi yirmiler. Şu anda coin birlerde. Muazzam ötesi duruyor. R S I pozitif. Trendin üstünde ikinci kapanışta, pardon, ikinci kapanışta gelmek üzere. Çok büyük satış yemezse pozitif duruyor. R S I en tepelerde olduğu için biraz dinlenmek isteyebilir, oyalanabilir. Nihai hedefi iki otuz beş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde analizlere devam ediyor olacağız. Fırsat gördüğümüz en son kırk yedi kırk sekiz tane daha coin var. Yavaş yavaş her videoda sizi sıkmadan arkadaşlar bu bilgileri veriyor olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmadıysak bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.